Edinilen bilgiye göre Metro Turizm'e ait otuz dört F F Y sekiz yüz seksen üç plakalı şehirler arası otobüs yirmi dört yolcusuyla Adana'dan İstanbul'a doğru yola çıktı. Sabah saatlerinde İstanbul'a ulaşan otobüsten Esenler'deyken dumanlar çıkmaya başladı. Bunun üzerine Evren Atalay isimli şoför otobüsü durdururken yirmi dört yolcu da hızlıca tahliye edildi. Otobüs şoförü yangına kendi müdahale etmek istedi. Yangın söndürme tüpüyle yapılan müdahale yetersiz kaldı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı. Alevlere teslim olan otobüs kısa sürede söndürülürken, yolcularsa başka bir otobüsle otogara gönderildi. Trafikte yoğunluk oluştu. Yangın sonrası bölgede oluşan trafik yoğunluğu havadan görüntülendi. Öte yandan olayda ölen ya da yaralanan olmadığı öğrenildi. Evren Atalay isimli yolcu otobüsü şoförü, duman çıkmaya başladı, durduk. Kaputu açtığımızda alevler yükseldi. Elektriksel bir şey galiba. Tüple söndürmeye çalıştık, olmadı. Yolcuları tahliye ettik dedi.
Duman çıkmaya başladı. Durduk. Kaputu, motor kaputunu açmamızda alev sıçradı. Birden elektriksel herhalde bir şey. Araba komple zaten söndüremedik. Tüple sıktık, söndüremedik. Vardı, yolcular tahliye ettik.
Kaç oldu vardı?
yirmi dört tane yolcumuz vardı.
Yani motor kısmından çıktı yangın, öyle mi?
Evet.